Oğlum ben bildiğiniz elemanlardan değilim ha, bak çalınma atarım. Gel hadi gel. Gel hadi. Aa, baba ne dünya sen.
The first joining the Cambion Road.
Bu ablan ne geziyor burada? Kardeş bir topu alacaksan la şöyle. Ver lan o topu. Hanımefendi şimdi ya Kur'an'da öyle demiyor tabi. Bak Kur'an'da diyor ki dayı biz bizim kaleymiş la, ben yanlış kaleye atacaktım ha yanlışlıkla. Oğlum aklınızı alır ama düzgün oynayın şu topu. Tamam yeterli bu kadar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi beş serseri kariyeriyle karşınızda olacağım. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Oo başlıyoruz. Dur dur dur. R P yapacağım bir dakika. Şöyle bir koştura. Atla pası. Şşş.
All right, come in.
Baba tamam hayırdır oğlum.
Notice some today marks the first joining the first team.
Baba ne dünya sen. Bu ablan ne geziyor burada?
Cambion Road.
Oğlum biz erkek erkeğe top oynayacak ha.
And make them feel welcomed, yeah?
Neyse alkışlayak. Baba ben size göstereceğim hakim olduğumu. Abla doğruyu söylüyor ha. Great great bir şey dedi ama lan bir anda olunca R P'yi yapamadım lan. <laughs> Neyse geç şunları hocam. Sen bize bir maç aç mesela. Ben bir tokatlayayım milleti. Bak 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 fotoğrafta nasıl ciyak çıkmışım. üç K like almış oğlum, az mı azdır la. Şş. Ya var ya Adana Demirspor, seni Şampiyonlar Ligi'ne çıkartacağım. Şampiyonlar Ligi'ne. Deyip ilk maçımızda sıçmamız yok mu? Yok tabii ki de lan, hayırdır lan baba. Şöyle bana bir doksana çakmalık bir şeyler ekle. Hemen şuradan bir serbest vuruşta da iyiyizdir ha. Tamam hocam maç aç, bize bir maç göster. Evet ilk maçımıza çıkıyoruz galiba. Şampiyon trofi maç günü diyorum hocam. Ma Plays Maho. Maho oyuna giriyor. Bu arada arkadaşlar karakterimizin adı Maho. Baba ben giriyorum lan oyuna. Şş, gel lan baba.
But if he with the occasion, it's a good
Oğlum şş, gel lan bir doğru. Biraz yaklaş. Beyler orta gelsin ben hemen gol atacağım ha.
Can he deliver it
Orta. Helal be dayı. Helal be dayı sana. İşte bu dayı ya. Ya oğlum benim kardeşim ya bu. Kardeşim ya hocam hocam. Bak görüyorsun oyuna girdim hemen golümü atmaya çalıştım yani.
Well, let's look at this decent delivery into the box.
Ya hocam biz de bir şeyler biliyoruz ha. Şş. Helal lan kardeş. Kardeş gördüğü ben evden alırım lan. Gel lan ben. Orr, bir şey bilmiyor bir şey bilmiyor.
What he wanted to do with the
Kardeş sen kim olduysan sen lan. Şş. Atla bir ya. Kaç lan araya. Hocam. Hocam ne faul mi yaptık? Bırak ver lan topu. Şş, artistlik mi yapıyorsun lan? Oğlum alırsan la o topu. Bir şey bilmiyor lan o. Bir şey bilmiyor, bir şey bilmiyor, alırsınız.
Ya oğlum gelmişiz geçmişiz de. Hocam o sahaya falan giriyor hocam. Oğlum şu yediğimiz gole bak ya. Sizin futbolcunuzda tükür. Kardeş düzgün oynayın la şu oyunu. Atla pası. Şşş.
They've levelled it at
Oğlum pas at la. Şşş. Aklınızı alır ama düzgün oynayın şu topu. Getirmeyin ben oraya.
Mohamed.
Kardeş koş. Kardeş bir daha beni gördün. Ya kardeş bir ayakta top tutamışsan la. Şşş. Aldım pası attım kardeş. Beni, beni gördün kardeş. Kardeş.
Now options are plenty.
Kardeş. Kalecinin üzerine kardeş. Ayağım çime sürtüldü. Ne yap? Gördüm orada. Kardeş bomboşum bomboşum kardeş. Beni gör kardeş. Beni gör kardeş. Gözüme sinek kaçtı. Sen de başla lan süreye oynamaz. Ağzı yaştıracaksın hayla. Gördün. Dayı sen burada gördüm seni. Bak dayı ben de gör. Dayı ben de gör. Dayı beni de gör. Dayı offside'da. Ya dayı yarım saat beklisen lo. Yarım saat geçti, yarım saat.
Using his strength to shield the ball.
Dayı alın la o topu. Bir şey bilmiyor o, bir şey bilmiyor. Alırsınız, çok iyisiniz la kardeş. Gördüm seni. Kardeş biraz bir tık araya hızlı kaçsanız var ya. Kardeş koş. Kardeş bir daha kardeş. Kardeş yapacağı işi var ya. Eli ayağı.
Newspaper talk about
Kardeş faul hocam hocam. Hocam seni yakalamamız. Ver la o topu.
no more.
Ver la o topu. Ver ver kardeş, ver kardeş.
Almost immediately.
Ver kardeş. Hocam hocam ittiriyor hocam. Seni var ya yakalayacağım çıkışta, bekle sen. Kardeş alacağım mı yoksa ben mi geleyim oraya? Helal lan size. Haklıyız alır ama hiç.
Fizzles out.
İndirdi bir yere, indirdi bir yere. Çok iyisin la kardeş.
For the counter.
Şurada gördüm. Mükemmel gördüm. Atmadan gelmiyorsun. Atmadan gelmiyorsun. Ne yapıyorsun? Vurdum. Kalecinin üzerine vurdum ya. Kardeş hadi kardeş. İndir kardeş. İndir kardeş. Lütfen indir kardeş. İndirdim. Bir daha beni gör. Bir daha beni gör. Bir daha beni gör. Lan son anda var ya var ya o ayağı var. İçerideyim dayı. İçerideyim dayı. İndir bana.
Will this corner do it? Oh, that's not a good
Vururum. Ayağımız. Ne yükseksiniz la, gelir ama oraya bak emaneti takar ama ayağınıza. Vallahi var ya sinirlerim. Tövbe estağfirullah. Ya sen de oyna la, zamanı oynama gelir ama oraya. İndirin o topu, iki kişisiz. Gördün beni. Çektim. Vurdum. Vallahi arada gaz, gaza geleyim.
Two minutes of stoppage time here.
Sonra pişman olayım. Kardeş bir topu alamadınız mı ya? Bir toptur lo. Bunun peşinden koşmak yarım saat mi Ali lo?
Well, that's how to put in a clean tackle.
Kaçtım araya, kaçtım araya. Yarım saatte görüyorsunuz ha.
Good vision. Can he put it?
Hocam.
It is the final whistle.
Hocam. Hocam nasıl maç bitiyor? Oğlum ya offside'e yakalandım ya da yu. Topu çektim, maç bitti lan. Neyse neyse. İlk maçımızda arkadaşlar sekiz rating yaptık. Bence gayet iyi şu anlık. Güzel. Menajerin gözüne girmeye başlıyoruz. Oğlum menajer falan hayırdır lan. Maçın oyuncusu kim olmuş la? Oğlum ne bakıyorsunuz la? Belki gol atamadım ama tarih yazacağım. Neyse arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Diğer maça geçelim. Şöyle bir e, ikinci maçımıza geçelim. Bu arada here we go, Fabrizio Romano. Oğlum çok iyi lan, şunu eklemişler var ya. Şu bir Türkçe ama gelsene, şu yorumları bir okusak bize sövüyorlar mı, sayıyorlar mı? Maho kardeşimiz şimdi sahaya çıkıyor arkadaşlar. Bir tık yükseldim. Bir tık şey oldum. O zaman ben hemen R P'ye kaçar. Eyvallah eyvallah. Oğlum yedi numaralar. Boş mu sandınız oğlum? Yalnız formamız da ciyak ha. Kardeş ben tamam lo, geç lo şunları. Kardeş arka direkteyen bana açsana. Kardeş sevirem seni, kafayı vururam. Hiçbir şey yapamıyorum. Dayı biz bizim kaleymiş la, ben yanlış kaleye atacaktım ha yanlışlıkla. Oğlum formalar çok yakındır lo. Vallahi söveceğim bu yönetimi ha. Aynı formaları çık. Kardeş sen de sen kaçarsan. Mükemmel pas attım yalnız ha. Kim kayla kardeşim ha? Şş, kardeşim oğlum ismi yazdım benim. Benim kardeşlerime bir söyleyeyim de senin bir emaneti taksınlar sana. Kardeş beni gördü. Kardeş o kadar da değil lo. Güzel ama korner korner alamadık. Kardeş bir topu alacaksan lo şöyle. Ver lan o topu. Sen kimle uğraştığınızı bilmesen ha. Kardeş beni gör lo. Kardeş eli ayağı değil. Bastır dayı, mükemmelsen. Mükemmelsen beni görürsen. Beni görürsen ben kaçarım. Kardeş kaç. Kardeş Allah'ı seven de fazla geldi kardeş. Kardeş beni vuracaklar mı? Ne yapacaklar bak. Oğlum ben bildiğiniz elemanlardan değilim ha bak. Çalınma atarım. Gel hadi gel. Gel hadi. Aa. Kardeş sen bir tane sen mükemmel bir çalım atmışım. Kardeş çekil al pası at. Bir daha pas at. Ben boştayım kardeş. Kardeş kardeş. Kardeş. O ağzı yırtarım ha. Mükemmel sen lo. Sen de var ya. Sevirem seni. Aradan mükemmel gördüyüz. Yaz artık güzelsen gel buraya öpeceğim o alnidan. O alnidan öpeceğim, bu kadar önümde sevinme. Hocam bak atağı nasıl başlatmış ama ama. Bu atağı nasıl başlatmış ama. <laughs> Pardon. Kardeş var ya sevirem seni var ya o ağzı öp. Beyler bastırın. Bak bu maçı almadan dönmeyecek.
Kardeş ver hele o topu. Kardeş. Harbi ismi alırım, yazarım köşeye bak.
With them.
Bunun bir de tenhası var ha. Kardeş indir diyor topu, indir diyor, bende sen sen, bende sen, sevirem seni. Allah'ını seven kaçsın. Geliler lan, geliler, geliler. Bir daha çalım atarım, bir daha çalım atarım. Geliler. Allahu Ekber. Allah. Hocam ayağıma girdi çünkü çok güzel sen. Vurdum. Son anda. Dahle var ya. Bir biye gelince var ya o elleri tutuyor, o elleri. La kardeş bir topu alamadınız o. İlla bana, illa bana mı ihtiyaç duyuyorsunuz ha? İlla ben mi ha? Atla pası sende. At artık la kardeş. Kardeş çalınma atarım. Mükemmel geçtim kardeş. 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 Gol. Gol. Allahu Ekber. Gol. Dedim siyah aklınızı alır ama. Bak beni sinirlendirmeyin ha. Böyle o bak hanımefendiler bak sizin için gelsin ha bu gol.
Here's the replay. Pass around, to change of pace, and when he gets on
Vallahi var ya gelmişem gelmişem köşeye bırakmışım.
finish to give the
Var ya kaleci aklıyı alırım sen na böyle. Güzelsiniz güzelsiniz. Kardeş bu kim la? Beni çekiştiriyor hocam. Hocam bu kim hocam? Ben giderim hocam. Ben giderim hocam. Son anda kale. Son anda kale. Güzel orta açsan ben de golümü atayım bak. Güzel orta açsan. Başladı bak, indir o topu, indir indir. Çekilin la. Allahu Ekber. Yine bak kale. Kaçayım kaçayım. Ver baba ver baba, çektim. Çektim gidiyorum. Çektim gidiyorum. Çektim hocam, hocam ittiriyor hocam. Var ya sen döveceğim la, gel la bura.
Two additional.
Gel la bura, döveceğim seni. Var ya sen dur, benim abimi çağırayım var ya. Çekil lan. Çekil, kaçtıysan. Baba o topu tuttuysan bir daha bana verirsen. Ya oğlum. Var ya size fazla yan fazla.
Whistle here.
Oo.
going
Dur dur şuranın da R P'sini yapacağım bir dakika.
to play too.
Kardeş gördünüz mü la beni? Ya gel gel var ya o alnıdan öpeceğim. Ya oğlum benim gibisini bulamazsınız tabi. Oğlum hem mahallenin abisi olmak hem de maçın abisi olmak kolay değil ha. Her yiğidin harcı değil ha, söyleyeyim yani. Akıllı oluyor, aklınızı alırım. Bak kalecinin aklını aldığım gibi. Kendinize gelin. Hanımefendi şimdi ya Kur'an'da öyle demiyor tabi. Bak Kur'an'da diyor ki kadınlar evde duracak. Tamam yeterli bu kadar. Evet. Güzel gol attım ama köşeye bıraktım arkadaşlar. Ee, teknik direktörün gözüne girdik bu arada. Takımın yine maçın oyuncusu olmuşuz. Şöyle bir bakıyorum, devam ediyorum. Diğer maçımız Trabzonspor'laymış. Ee, diğer videoya kaldı arkadaşlar. Kanalıma şimdiden abone olduysanız teşekkür ediyorum. Like attıysanız teşekkür ediyorum. Diğer videolara görüşmek üzere. Yorumlarda belirtin görüşlerinizi. Ona göre bir şeyler çizelim. Öyleyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.